İsrail ile Yunanistan arasında inanılmaz bir ittifak var. Güney Kıbrıs'ı da buraya koyarsak üçlü bir ittifak var Doğu Akdeniz'de ve Ege'ye de şimdi iyice sıçradı. Ege'de dahil olmak üzere Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum yönetimi ve İsrail arasında güçlü bir ittifak kurulmaya çalışılıyor. Bu uzun zamandır yapılmaya çalışılıyordu ama şimdi silah anlamında, teknoloji anlamında ve diğer hususlarda, ticari anlamda da bazı ticaret yolları kapsamında daha çok bu ittifakın perçinleştiğini görüyoruz. Ve bu manada yeni ortaya çıkan bir haber, el altından önce gizli sonra bunu resmi olarak da teklif etmişler. Çok sayıda Yunanistan'a silah verilmesi, hava savunma sistemleri verilmesi. Bu arada bu hava savunma sistemlerinin Baraks tipi olanı biliyorsunuz Güney Kıbrıs'a konuşlandırıldı. Yunanistan'a, adalara da, yani burnumuzun dibine de İsrail Yunanistan'a yeni silahlar vermek istiyor. Aslında Türkiye'yi bir yerden de kuşatmaya çalışıyorlar. Adalar üzerinden batı tarafında İsrail Yunanistan'ı da kullanarak, Yunanistan çünkü bir mayın eşeği olmaya o kadar çok iyi bir şekilde gidiyor ki önce Amerika, şimdi İsrail, böyle devam ediyor, Fransa. Önüne gelen Yunanistan'ı bu anlamda kullanıyor. Türkiye'ye karşı da bir denge unsuru çerçevesinde bunu yapıyor. Bunun en büyük örneğini de biz Hindistan örneğinde görüyoruz. Ta Hindistan'dan kalkıp burada Yunanistan'da Güney Kıbrıs'la silah anlaşmaları yapıyor. Özellikle Modi geçenlerde biliyorsunuz birkaç ay oldu. Güney Kıbrıs Rum yönetimine üst düzey bir ziyarette bulunmuştu Hindistan Başbakanı Modi. Bunların hiçbir tesadüf değil. Yaşananları da zaten görüyoruz.